Soyu, sopu, nesebi bilinmeyen acayip adamlar türemiş. Biri diyor ben İsa Mesih'im, biri diyor ki ben kurtarıcı Musa'yım, öbürü diyor ki ben işte Mehdi Aleyhisselam'ım, öbürü diyor ki ben vaat edilen işte Allah'ın vaat ettiği, peygamberin sünnetiyle bildirdiği Mehdi Muhtazar'ım vesaire, böyle sürekli söylemler var ve bu insanların sürekli sosyal medyada insanların akıllarını çeldiklerini ve insanların özellikle mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tevatür veya mütevatir haberlerle bize ulaşmış olan ve İslam hukukunda ehli sünnet ve cemaate göre hatta inkarı bile kişiyi küfre götürecek derecede tehlikeli ve İslam'ın önemli meselelerini çarpıttırdıklarını, istismar ettiklerini ve insanların algı ve akıllarıyla oynayan bir takım şarlatanların zuhur ettiğini görüyoruz. Düşünün ki mesela ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bunlar böyle bu meseleleri ortaya atıp işte biri ben Mehdi'yim deyince öbürü ben İsa'yım deyince yerlerinde oturmuyorlar. Bir müddet sonra şeytan şetmeye etmeye başlıyor. Onların algılarına, onların ruhlarına teneffüs etmeye başlıyor ve yavaş yavaş bu insanlar kalkıyor. Biri diyor ki ya bu yeni dönemde işte efendim artık 4 evlilik yoktur. Öbürü çıkıyor diyor ki artık Ramazan içerisinde oruçluyken su içebilirsiniz. Artık o hükmü ben feshediyorum. Öbürü şöyle diyor, öbürü böyle diyor ve her biri İslam'a bir yönden saldırıyor. Mesele böyle olunca bu meselelerin tahlili, Mehdi Aleyhisselam'ın iyi anlaşılması, gerçekten Mehdi'nin alametleri, vasıfları nelerdir? Tevatür veya mütevatir haberlerde geldiği üzerine Hz. Mehdi gerçekten nasıl vasıfları ve nitelikleri vardır, soy ve nesebi nedir, kime dayanıyor? Bunları çok iyi bilmek lazım. Çünkü insanlar böyle bilmediği için her ortaya çıkan şarlatanın peşinden 50-100 kişi koşuyor. Ve o bir yana o 100 kişi de sosyal medyada 1000 kişilik bir ordu gibi faaliyet yürütüyor. Bu sefer İslam'ı iyi bilmeyenler, aklı tam oturmamış insanlar da bunların gazına geliyor ve kendi iman ve inançlarıyla oynuyorlar. Aslında İslam hukukunda Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahih hadislerinde Deccal'den önce, Mehdi Aleyhisselam'dan önce, Hz. İsa Aleyhisselam'ın gökten inmesinden önce yalancı Süfyanların zuhur edeceğini, hatta rivayette diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 30 Süfyan çıkacaktır diyor. Burada sayıdan kastolunan çokluk olarak bildirilmiştir. Çünkü tarih boyunca, bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim. 1400 yıllık İslam tarihi boyunca eğer gidip mezhepler tarihini, özellikle gulat olan, yani o bozuk olan, bid'i olan, sapık olan, istiyorsanız gulat-ı Şia olsun, istiyorsanız harici topluluklar olsun ve istiyorsanız diğer batıl bid'i mezhepler olsun, hepsinin her yüzyılda bir İlla Mehdi Aleyhisselam'ı, İsa Aleyhisselam'ı istismar ederek toplumlarda algı oluşturmuş. Mesela Şii alimleri çıkmışlar, demişlerdir ki işte biz Mehdi'nin habercisiyiz. Aldığımız duyuma göre veya yaptığımız zuhurata göre önümüzdeki 40 yıl içinde falan tarihte Mehdi zuhur edecek demişlerdir. Sonra bak şöyle bir kaide ve usul oluşmuş. Bir müddet sonra bunların o dedikleri, ayetullah dedikleri, ulema dedikleri, toplum nezdinde çok itibar gören onların büyükleri bunları ortaya atınca tabi doğal olarak zaman akıyor, durmuyor yani. Bir gün geliyor, onların vaat ettiği tarih geliyor ve sümme aşa Mehdi diye bir şey ortada yok. Öyle bir zuhurat da olmuyor. Bu sefer ne diyorlar? Sümme aşa Allah veda etti. Yani Allah sözünden döndü, Mehdi göndermekten vazgeçti. Böylelikle itikadi olarak insanların algılarını yıktı. Günümüzde bakıyoruz, kendisini Resul ve Nebi olarak takdim eden ve geberen, öyle diyeyim, çünkü kafir olarak ölmüş olan o insana bakıyoruz. Mesela Amerika'da ölen ve 40 yıl boyunca komünist, ateist yaşayıp sonra da 50'sinden sonra Mehdilik iddiasında bulunup sonra da vahiy defterleri yazan, kendisini Allahu Teala ile konuştuğunu söyleyen Evrenseloğlu öldükten sonra da bu sefer kendi müritleri başladılar. Efendim Efendimiz ölmedi, yeniden dirilecek. Bu sefer İslam'ın algısında İslam'ın aslında olmayan bir şey koymaya kalkıyorlar. O da nedir? Hululdur. Yani ruhun göçüdür. Ruh göçü vesaire buna benzeyen veya işte Hasan Mezarcı gibi veya buna benzeyen adamlar çıkıp da normal bir Türk anneden, babadan doğma Hz. İsa Aleyhisselam'la hiçbir bağı yokken işte efendim ben İsa Mesih'im, Allah'ın vaat ettiği Mesih'im, sonra helal ve haramları, namazı kaldır, örtünmeyi kaldır, İslam hukukunda olan, İslam'ın temeli olan bütün meseleleri alak bulak et, insanların algılarıyla oyna ve bu insanların da bakıyorsunuz kendisini havari olarak nitelendiren veya imam olan, mühendis olan, doktor olan, şarlatan adamların bunların peşinde koştuğunu ve her zaman da başta biz ne diyoruz? Bu adamlar eğer gerçekten akli olarak bir noksanlıkları yoksa, zekada bir sorunları yoksa ve bu insanlar bunu bilerek bilinçli yapıyorlarsa hepsi kafir olur. Onların peşinden koşup da İslam hukukunun temellerine dinamit koyan, onlara müritlik, öğrencilik, havarilik yapan hepsi de irtidat eder. Çünkü bu işin hiç şakası yok. Ve en önemlisi İslam hukukunda en tehlikeli şey Allah adına aldatmaktır. Allahu Teala'nın adını kullanmak, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünnetleri üzerinde algı oluşturup sonra insanların dine olan inanç yapısını yıkmak, dine olan bakışlarını alt üst etmek, mealizm, deizm ve buna benzeyen batıl ideolojilerin kök salmasına sebep olmak kadar tehlikeli olan süreçleri başlatmalarına sebep oluyor. Yani ben daha önce ne dedim? Dedim ki o hale gelmiş ki artık sosyal medyadaki Para kazanmak isteyen, video yapan, video üreten adamlar bu sefer bunları kullanmaya başlıyor. Bir gün o kendisini Mehdi ilan ediyor. Mehdi filankaso, Mehdi bevankaso gelmiş şey yapıyor. Kendilerinin Mehdi olduğunu. Yani hatta bir tanesini dinledim, komik dedi, ben 22 yıldır yüzümü ayda görüyorum dedi. Senden başka gören yok. Yani bir sen kendini görüyorsun. Demek ki durum duygu bozukluğu var abi. Senin aklın artık seninle oynuyor. Yoksa bütün dünya 7,5 milyar insan kimse suretini ayda görmedi de bir sen mi gördün? Senin görmen senin Mehdi olduğu anlamına gelmez. %100 deli olduğun anlamına gelir. Onun için Mehdi Aleyhisselam'la alakalı sahih olan bazı rivayetler var. Onları ele alıp üzerinde biraz tahlil yapmak istiyorum. Sonuçta Nebi Aleyhisselatü Vesselam Mehdi ile alakalı o kadar net bilgi vermiştir ki sahabe hatta yani şimali şerifinden, yüz şeklinden tutun cüssesinden, boyundan, posuna kadar doğup büyüyüp ve Mehdi'liğin ilan edeceği, tabiri caizse ümmeti birleştireceği Kabe'deki sürece kadar hepsi sünnet ile bildirilmiş. Gayri matlu vahiy ile. Çünkü وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُحَى ayetinde Necm suresinde Allahu Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hevasından konuşmadığını, konuştuğu her şey mutlak vahiy olduğunu, eğer bunlar tevatür ve mütevatir olarak kıyametin alametleri, ahir zamanın süreci olarak bize delillerle ulaşmışsa bize düşen nedir? Semi'na ve ata'na. İşittik ve itaat ettik. Bazı mealistler gibi veya bazı deistleşmiş ama İslam kılıfıyla insanların inanç ve algılarıyla oynayan bazı kafirler gibi kalkacağız demeyeceğiz, bize Kur'an yeter. Kur'an'ın yeterliliği konusunda şüphemiz yok. Yalnız şu bir gerçek ve hakikattir. O Kur'an'ın tefsirine de mutlak olarak ihtiyacımız var. O da gayri matlu vahiy yoluyla bize bildirilmiş. Şer'i hukuk, prosedür, helaller, haramlar, işleyecek olan sürece kadar her şeyi teferruatlandıran Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sünnetine de ihtiyaç var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini ortadan kaldırmak İslam dinini yıkmaktır. Başka hiçbir şey değildir. Bu hem ayetlerle sabit olan bir görüştür. Aynı keza gerçekten hayat içerisinde Peygamber aleyhissalatü vesselam'a harp ilan edip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerini iptal edip nefis ve egolarına göre algılarına göre kalkıp da dini yorumlayan insanların bu dini yok ettiğini biz gözlerimizle 40-50 senedir görüyoruz. Onun için gerçekten her konuyu bilmek lazım. Yani biz her ne kadar bizim bu bilgilere ihtiyacımız varsa bugün sosyal medyada da bu algıların peşinde koşan bir tarafta Şia, bir taraftan da ortalıkta böyle bilim kurgu peşinde koşan fantastik hayatlar ve hayaller kuran insanların sürekli Mehdi arayışı, İsa arayışlarının neticesinde sürekli bir yerlerde tuzaklara düştüklerini, birilerinin komplolarına, birilerinin aldatmalarına kurban olduklarını görüyoruz. Mesela ben Hasan Mezarcı'yı yerleştiriyorum. Adam çıkıyor, yorumlar yapıyor.
Diyor ki ne olmuş? Allahu Teala zaten İsa Aleyhisselam'ı öldürdü. Yani bedenini dünyada bıraktı, ruhunu aldı ve Rabbül Alemin dilediği zaman da ruhunu bir insan, başka bir kadının işte rahmi yoluyla da dünyaya gönderdi diyor. Ve bu İslam'da olmayacak bir şey. Böyle bir şey iddia etmek elfazı küfürdür. Kişiyi kafir edecek bir şey. Çünkü İslam hukuku böyle bir şey kabul etmez. Böyle bir algıyı kabul etmek o zaman Budizm'deki, Hinduizm'deki reenkarnasyonu, ruh göçünü kabul etmektir ki bu mutlak küfürdür yani.
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim. Ben dünyayı, yalnız Türkiye'de görevli değilim. 184 devlete görevliyim. Dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim. Akıl zenginiyim.
Ben evet beklediğimiz Mehdi'yim. Ben size bunu ispatlayabilirim de. En fazla 4 dakika malum ispatlaması sorun değil. Hem delillerimiz var hem de 2 tane ispatımız var Allah'ın izniyle inşallah. Sorun değil, hemen halledebiliriz bunlar. Skype aracılığıyla, MSN aracılığıyla da size ispatımı sunabilirim. Artık malum 2015 yılında Allah izin verirse inşallah çıkacağım. Hangi günü hangi ayını bilemiyorum. Çok çok aktaracaklarım var. Ben tahmin ediyorum 4 saat sürer. Bütün getirdiklerimiz bilgileri, ledün ilimleri.
İlan, ilan, ilan. Ben Mehdi'yim, ilan ediyorum ki peygamberlerin yaptığı gibi Mehdiliğini ilan etmesinden daha doğal ne olabilir ki? İsteyen Mehdi Aleyhisselam'a tabi olsun, ebedi cenneti bulsun.
I want to reveal you some truth for which Allah has sent me.
Sizlere Allah'ın bana gönderdiği bazı gerçekleri ifşa etmek istiyorum.
I myself want to reveal something that I myself is Imam Mahdi.
Ve ben size bir şeyi açıklamak istiyorum. Ben İmam Mehdi'yim.
Don't laugh at me, because I am the Allah's message which I have taken, and Allah has told me that you have to go and tell.
Bana gülmeyin. Çünkü bende Allah'ın mesajı var. Allah bana dedi ki, gitmelisin ve anlatmalısın.
Sevgili Mehdi Efendimiz, ben 16 yaşındayım. Rotterdam konferansında tabi oldum. Ama yine de içimde bir şüphe var, tabiiyetim geçerli oldu mu diye. Efendimiz bana lütfen cevap verebilir misiniz? Tabiiyetim kabul olmuş mu diye. Bilmiyoruz. <clears throat> Evet evladım, tabiiyetin kabul olmuş.
Epey bir zamandır Mehdilik vazifesi bana verildiğini biliyordum ama Allahu Teala Hazretlerine emir gelmeden sizlere bu resmi açıklamayı maalesef Yapma iznim olmadan, Allah'tan emir gelmeden hiçbir açıklama yetkimiz yoktur. Beni anlamazlarsa kısa zaman içerisinde yeryüzündeki bütün felaketler 2 katına, 3 katına, 4 katına çıkacak. Benden söylemesi.
Hakaret edemezler. Mehdi'nin evrensel bildirgesi. Mehdi'nin evrensel bildirgesi. Mehdi'nin evrensel bildirgesi.
Allahu Teala tarafından uyarıcı da geldi. Kendisi ben Allahu Teala tarafından vaatlere uygun olarak gönderildim dedi ve ismi de Hazreti Mirza Gulam Ahmet Kadiyani aleyhissalatu vesselam'dır.
Dini ihya edecek ve şeriatı yeniden canlandıracak. Bu onun görevi. Şimdi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam her açıdan bu görevini yerine getirdi. Dini canlandırdı. Şeriatı ihya etti.
Now I am going to disclose you very, very important message which you should easily understand.
Şimdi size kolaylıkla anlayabileceğiniz çok çok önemli bir mesajı aktaracağım.
I am the last savior to this earth who is prophesied in every religion of this world.
Ben bu dünyadaki son kurtarıcıyım. Dünyadaki tüm dinlerde hakkında kehanette bulunulan o kişi.